Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir seriye başlamak istiyorum. Geleceğin şirketleri adı altında. Eğer biz yatırımcıysak ve borsada bir yatırım yeri ise biz de geleceğimizi düşünmemiz lazım. Geleceğe güçlü ilerleyen şirketleri bulmamız lazım. Bunlara ortak olmamız ve biz de bu şirketlerle birlikte büyümemiz gerekiyor. Yani yatırımcılığın asıl hedefi budur sevgili dostlar. Ama şunu söyleyeyim, bu şirketler yani hisseler yatırım tavsiyesi değildir. Benim yatırım önerisi verecek yetkim yok sevgili dostlar. Bir aracı kurumum da yok benim. Ben serbest çalışmayı seviyorum, özgün çalışmayı seviyorum ve kendimi geliştirmeye odaklanıyorum. Kendimi bu piyasada ne kadar geliştirirsem, ne kadar bilgilenirsem arkadaşlar bunlar benim için gelecekte daha faydalı olacaktır. O yüzden lütfen hisse önerisi olarak algılamayın bunları. Sadece bilgi amaçlı olarak görün. Ben bu şirketlere yatırım yapacak mıyım? Evet, yatırım yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben geleceği düşünüyorum ve geleceğe odaklanıyorum. İşte seçimi kim kazanmış, kim kaybetmiş, dolar yükseliyormuş, enflasyon artıyormuş, çok büyük bir ekonomik kriz gelmiş. Bunlar gerçekten hiç umurumda değil arkadaşlar. Bunlar zaten ilk olan şeyler değil. Yıllardan beri vardı bunlar. Kur baskısı, enflasyon, aşırı işte fiyat şişmeleri her zaman vardı arkadaşlar piyasalarda ve olmaya da devam edecek. Çünkü biz çok riskli bir ülkeyiz. Risk her zaman bizim hayatımızda olan bir şey. Krizlerle yatıyoruz, krizlerle kalkıyoruz, enflasyonla uyuyoruz, enflasyonla kalkıyoruz. Artık zamlar bizim hayatımızın bir parçası olmuş. Ben çocukluğumdan beri sürekli hep zam, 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 enflasyon, enflasyon, kriz, kriz laflarıyla hep büyüdüm arkadaşlar. Aynen bu devam ediyor ama gördüğüm şu ki bunlara rağmen bazı şirketler arkadaşlar büyümeye devam ediyorlar. Geleceğe devam ediyorlar. İşte ben de bu videoda geleceğin şirketler adı altında böyle bir seriye başlamak istedim arkadaşlar. Bazı yatırım kriterlerim var. Bazı prensiplerim var yatırım anlamında ve bu kriterleri karşılayan şirketler de benim hoşuma gidiyor sevgili dostlar. Bunlara ortak olmayı tercih ediyorum. Özellikle de böyle faiz arttırımları dönemlerine girildiği zaman artık yatırımcılar, yabancı yatırımcılar, yerli yatırımcılar ellerini ayaklarını çekip artık faiz tarafına geçtiklerinde arkadaşlar ben bu şirketleri daha yakın takibe alıyorum ve yatırım yapmaya başlıyorum sevgili dostlar yavaş yavaş. Şimdi geçelim.
İlk şirketim Borusan sevgili dostlar. Ben burada şirketin performansı ile ilgili notlar aldım. Önce Borusan'ı bir tanıyalım. Halka açıklık oranı %26.52. Yani halka açıklık oranı gördüğünüz gibi düşük. Yönetim hisselerinin büyük bir bölümünü elde tutuyor. Bu da ne anlama geliyor? Tabii ki borsada şirketlerine sahip oldukları anlamına geliyor. Yani sahip çıktıkları anlamına geliyor arkadaşlar. Sermaye ise 141 milyon 750 bin arkadaşlar. Oldukça düşük bir sermaye. Bu şirketin şöyle bir özelliği var. Şimdi baktığımızda bu şirket gaz boruları, su, kazan boruları, endüstriyel alanlar, petrol boruları, sanayi, otomotiv alanları, beyaz eşya, mobilya imalatı alanlarına ürün tedariği yapan şirketlere tedarik yapmaktadır. Yanlış söylemeyelim. Yani birçok sektöre girmiş durumda arkadaşlar. Aynı zamanda yani baktığımızda bu şirket holding olarak da gözüküyor. Yani iki tane işlevi var sevgili dostlar. Birçok sektöre giriyorsunuz ve ne yapmış oluyor? Siz holdingleşmiş oluyorsunuz ve sermayesi de gerçekten çok düşük. 141 milyon 750 bin. Türkiye ve Avrupa'da 5 tane fabrikası var sevgili dostlar. Bu da ne anlama geliyor? Artık Avrupa'ya da fabrika açarak kazançlarını hızlı bir şekilde arttırma potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Sadece Türkiye'de üretim yapmıyor, Avrupa'da da üretim yapıyor. Hatta Amerika'da da üretim yaptığını biliyorum sevgili dostlar. Orada bazı üretimleriyle, kendi üretimleriyle ilgili olan şirketlere de ortak olduğunu biliyorum sevgili dostlar. Bunları nereden bakıyoruz? Bunları faaliyet raporlarında görebiliyoruz. Karlılık oranına bakalım. Mart 2022'de %2,97 karlılık oranı varmış. Mart 2023'te %18,14'e yükseltmiş sevgili dostlar. Bakın yani çok gerçekten müthiş bir performans. %2,97'den %18'e karlılık oranı yakalıyorsunuz. Müthiş yani. FAVÖK oranına bakalım. %10,2 22'de, 2023'te ise %28,9. Neredeyse 3 katı bir FAVÖK oranı var sevgili dostlar. Faaliyet karına bakalım. 2022 Mart'ında 255 milyon 465 bin faaliyet karı varmış. Sonra bakın şuraya bakın. 1 milyar 977 milyon 727 bin. Maşallah diyelim. Allah nazardan korusun. Gerçekten çok iyi bir karlılık. Tabii ki yapar böyle bir karlılık. Niye yapar? Demek ki bu şirket Çok iyi bir yönetime sahip ki böyle harıl harıl çalışmışlar. Akıllı adımlar atmışlar ve bu fabrikaları çok iyi bir şekilde işletmişler ve karlılık oranlarını böyle işte 20 kata yakın bir şekilde arttırmışlar arkadaşlar. 20 katlık, yani düşünsenize kolay bir şey değil ya. 2022'deki kâra bakın. 2023'teki kâra bakın arkadaşlar. Maşallah diyoruz. Devam edelim. Dönen varlıklar diyoruz. Yani dönen varlıklar nakit benzeri varlıklar oluyor arkadaşlar. Hemen hızlıca nakde çevrilebilen varlıklar olmuş oluyor. 2022'de 7 milyar 613 milyon kabataslak. 2023'te 13 milyar 737 milyon şeklinde %100'lük hemen hemen bir artış var arkadaşlar. Toplam yükümlülükler 2022'de 9 milyar 824 milyon civarındaymış. Sonra 15 milyar 738 milyona doğru artmış arkadaşlar. Normaldir bu çünkü şirket 5 tane fabrika işletiyor. Bunun ara mal alımı var. Ne bileyim ham madde alımı var. Çünkü üretim yapacaksınız. Dolayısıyla bu borçlanmanın da artması normaldir diyoruz. Toplam varlıklara bakalım. 16 milyar 476 milyondan 27 milyar 597'ye yükselmiş arkadaşlar. Toplam öz kaynak işte bu da önemli. 6 milyar 651 milyondan, yani kaba taslak bu arkadaşlar, küsuratları saymıyorum. 11 milyar 859 milyona yükselmiş. Esas faaliyet karı 304 milyondan 2 milyar 445 milyona çıkmış arkadaşlar. Farka bakın, farka. 304 milyon nerede? 2 milyar 445 milyon nerede? Yani müthiş bir hareket. Şimdi teknik olarak da bir bakalım. Bir göstereyim size. Evet, Borusan grafiğini açtım arkadaşlar. Ben logaritmayı seviyorum. Logaritmik grafik daha iyi oluyor uzun vadede. Çünkü otomatik grafik de var ama o yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Logaritmik bize daha iyi bir görünüm sağlıyor böyle uzun vadeli perspektiften baktığımızda. İşte baktığımızda arkadaşlar şirket büyümesine devam ediyor yıllar içerisinde ama dikkat ederseniz 2019 bu korona dönemlerinde şöyle bir yavaşlama dönemi olmuş. Zaten karı da çok düşükmüş o zamanlar. Karına baktığımızda faaliyet karı 255 milyon 465 milyonmuş. Bakın burada Düzeltmesini yaptıktan sonra hızlıca karlılığı artmaya başlamış sevgili dostlar. Peki şeye bakalım, duraksama dönemlerine bakalım şirketin. Bu şirketin duraksama dönemleri arkadaşlar fazla düşük olmuyor. 2020'de düşünsenize daha 3 yıl önce şirket 13 TL'ymiş. Bakın şu anda 268 TL'ye yükselmiş. 13 TL'den kaça düşmüş? 7 TL. Hemen hemen %50. Sonra bir zirve yapmış. 37 TL'leri görmüş. Oradan ne yapmış? 21 TL'lere %40 kadar, 35-40 kadar bir düşüş olmuş. Sonra oradan bir kaptırmış arkadaşlar. 30 TL civarlarından bir kaptırmış. 285 lira kadar yükselmeye devam etmiş arkadaşlar. İşte bu karlılığın gücüdür. Şimdi Koç Holding ikinci sırada. Bunu da size şöyle hemen hızlıca bir ekranımdan göstereyim sevgili dostlar. Koç Holding'i de. Grafiğine sonra bakacağız. Evet, fiyat gelir oranı. Bu arada Borusan'ın fiyat gelir oranı ben yazmıştım ama onu buraya not almamışım galiba. Yaklaşık %11 civarında bir FK'sı vardı sevgili dostlar. Evet, 11 civarında bir FK'sı vardı. Yani böyle hızlı büyüyen bir şirkete göre bence düşük diyebilirim Borusan'ın FK'sını. Çünkü böyle hızlı büyüyen şirketler genellikle 20 FK'ya sahip olurlar. Demek ki bu da ne anlama geliyor? Hissenin hala ederinden çok çok ucuz olduğu anlamına geliyor sevgili dostlar. Düşüş olabilir mi? Olabilir. Düşüşler ne olur? Fırsat olmuş olur. Daha fazla hisse elde edebilme fırsatı olur. Şimdi Koç Holding'e bakıyoruz. Koç Holding fiyat kazanç oranı 3,24. Gördüğünüz gibi gayet düşük. Tedavüldeki hisse 2 milyar 535 milyon. Biz buna 2,5 milyar diyelim. Kaba taslak. Temettü verimi var burada. %1,73 iyi bir temettü verimi. Şimdi neye bakalım? Şirketi tanıyalım.
Burada her şey yazmış. Koç Holding Anonim Şirketi iştirakları ile birlikte birçok sektörde faaliyet gösteren bir Türk şirketidir. Şirketin faaliyet gösterdiği segmentler enerji, otomotiv, dayanıklı tüketim malları, finans, diğerleri. Petrol, doğalgaz, likit doğalgaz, hizmetleri, otomotiv segmenti, araç üretimi, ticareti, sigorta, araç kiralama, dayanıklı tüketim, finans sektörü, bankacılık, tüketici finansmanı, factoring, komisyonculuk, portföy yönetimi, finansal danışmanlık, gayrimenkul, sigorta faaliyetleri. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok iştiraki var. Ama bizim için önemli olan nedir? Tabii ki finansallar önemli. Finansallara bir bakıyoruz hemen. Ve yıllık önemlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yıllık finansman çok önemlidir. Çünkü 3 aylıklar genellikle dönemsel olduğu için yanıltıcı olabilirler. Şimdi bakalım. Net kar. İşte net kar. 2019'da 4 milyar 391'miş. 2020'de 9 milyar 272 olmuş. 2022'de 15 milyar olmuş. 2022 12'sinde 69 milyar 806 milyon olmuş arkadaşlar. Bakın, bakın nasıl arttırmış. Net karı nasıl artmış görüyorsunuz değil mi? 15 milyarlar nerede? 69 milyarlar nerede? Faaliyet karına bakalım arkadaşlar. 2020'de 20 milyar 214, 2021 39 milyar, 2022 148 milyar sevgili dostlar, maşallah diyorum. 40 bin kere maşallah. Allah nazarlardan korusun. Bu yönetim nasıl çalışmış böyle? Nasıl çalışıyor harıl harıl şirketlerine, iştiraklara nasıl böyle harıl harıl kar getirtiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Yani tek bir kusur söyleyemem ben yani bu tablo karşısında. Hemen geçelim teknik anlamda şöyle bir grafiğine bakalım Koç Holding'in. Grafik diyelim şuradan. Ya altın değerinde şirketler bunlar sevgili dostlar. İşte görüyorsunuz rakamlar her şeyi gösteriyor.
Evet, Koç Holding. Aşırı alım bölgesine gelmiş. MACD de aşırı alım bölgesinde sevgili dostlar ama grafiksel olarak baktığımızda şirket yukarı doğru gidiyor. Logaritmik olarak bakalım. Bu şirket korona dönemlerinde hatırlıyorum ben 20 TL'ydi arkadaşlar. Bakıyoruz işte buralardaydı, evet buralardaydı. Buralarda bir böyle gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş, ondan sonra bir kaptırmış 20'den 100'e gelmiş. Bakın grafiğe bakın, Borusan'la aynı neredeyse. İşte şirket kazanıyor. Karlar ortada. 148 milyar faaliyet karından bahsediliyor arkadaşlar. Böyle bir potansiyel var. Böyle potansiyel olan bir şirkette tabii ki yükselecektir. 100 TL'ye gelecektir ve fiyat kazanç oranına baktığınız zaman da 3.24 müydü? Öyle bir şeydi arkadaşlar. İşte şirketin ne kadar ucuz olduğunu gösteriyor ve kaç kat kar etme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Yani 200, bir dakika, bir dakika. Ezbere söylemeyelim lütfen. Ezbere söylemeyelim. Finansallarına girelim arkadaşlar. 46 milyardan yıllığa girecektik, pardon. 40 milyar diyelim. 40 milyardan 148 milyar sevgili dostlar ya. Şirket kaç kat gitmiş? 20 idi. 20, 100, 5 kat gitmiş. Ya. Evet sevgili dostlar, şurayı kapatalım. Geleceğin şirketleri adı altında bir videomuz oldu. Hem teknik anlamda hem temel anlamda değerlendirmeler yaptık. Şirketlerin potansiyellerine baktık. Sermayelerine baktık. Yani Borusan, özetlersek Borusan sermayesi %41 milyon ama yaptığı kâra bakın arkadaşlar. Koç Holding'e bakıyorsunuz 2,5 milyar sermayesi var. Şirket 148 milyar faaliyet karı elde etmiş arkadaşlar.
Nereden nereye? İşte bunlar geleceğin şirketleridir benim gözümde. Bunlar benim kriterlerimi fazlasıyla karşılayan şirketlerdir. Ben bu şirketlere borsada altın değerinde şirketler olarak bakarım sevgili dostlar. Videomuzun devamı gelecektir. Hazır böyle işte Merkez Bankası faiz düğmesine basmışken borsalarda artık faizin artırım oranıyla birlikte baskılanması durumunda, geriye çekilmeler, olası geriye çekilmeler olması durumunda ki olur mu olmaz mı tam emin değilim. Çünkü piyasa gördüğünüz gibi olumlu yönde karşıladı bu faiz arttırımını. Kurmuş, yok işte enflasyonmuş, yok şuymuş buymuş. Gerçekten hiç umurumda değil şu anda. Benim umurumda olan şey bu şirketlerin gücü, bu şirketlerin geleceğe dair emin adımlarla hızlıca ilerlemeli sevgili dostlar. Ben de bu şirketlerin yanında olmayı tercih ediyorum. Yatırım yapacak mıyım? Evet, yatırım yapacağım. Ama nasıl? Uzun vadeli olarak yatırım yapmak sevgili dostlar. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece bilgilendirme amaçlıdır. Bu videodaki anlattığım her şey de benim kendi şahsi görüşlerimdir sevgili dostlar. Tekrar yeni bir Geleceğin Şirketleri videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi yatırımlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.